Merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi'ne hoş geldiniz. Bugün sizlere şiş ile bir örgü anlatacağım. Örgümüz için böyle bebe yünü kullandım. Fıstık yeşili. 3 numarada şişimiz var değerli izleyicilerim. Şimdi örneğimiz bakın şöyle. Kolay ve kibar bir yelek örneği, bebek yeleği, bayan yeleği. Dilediğiniz yerde kullanırsınız. Ve şöyle yakından da gördüğümüz zaman hem kolay hem zevkli bir örnek diyorum. Bir örneğimiz için 4 ilmeğe ihtiyacımız var. Bir örnek aradaki 3 ilmek 4 4 4 4 yapacağınız modelin büyüklüğüne göre 4'er ilmek ayarlarsınız. Hemen modelimize başlayalım şimdi. Kolay ve zevkli bir örnek dedik. Herkesin yapabileceği bir örgü. Şimdi örgümüz şöyle dursun. Bakın hemen başlıyorum. Ön yüzeyden başlıyorum değerli izleyicilerim. Şimdi başlarken iki tane araşa yapıyoruz. Sadece başlarda. Sonra bir tane düz. Şimdi 1, 2, 3 tane araşa. Normalde 3 araşa bir düz oluyor. Sadece başta öyle, örneğimiz fazla yan kalmasın diye. Bakın 3 tane şimdi araşa örüyorum. Ön yüzeyden bir düz. 3 tane araşa ördüm. Bir düz. Yanlarda da ikişer tane araşa. Normalde hep 3, iki yanda ikişer tane. Şimdi arka yüzeyine geldim örgümün. Ön yüzeyde araşa ördüklerimi düz örüyorum. Düz ördüğüm tek ilmeği araşa örüyorum. Yani ters örüyorum. Şimdi 3 tane düz örüyorum. Bir tane ters. 3 düz ördüm. Bir tane ters. Tekrar 3 düz, bir tane ters. Yanlarda ikişer tane düzümüz var arka yüzeyde. İkinci sırasını ördüm. Şimdi üçüncü sırasındayım ön yüzeyde.
Bakın iki tane yan ilmeğimden sonra iki tane haroşa ördüm. Düz olan ilmeğin içinden bakın bir tane doladım, 2, tekrar bir ilmek, bir ilmeğin içinden 3 ilmek çıkarmış oldum. Arada yine 1, 2, 3 tane haroşa örüyorum. Şimdi düz olan ilmeğimin içinden 1 doladım, 2, tekrar bir ilmek çıkardım. Toplam 3 ilmeğim oldu. Yine arada bakın 1, 2, 3 tane haroşa örüyorum. Yine 1 doluyorum, 2, bir ilmek daha ördüm. 3 ilmek, yani bir ilmeğin içinden 3 ilmek çıkardım. 3 tane de haroşa ördüm. Son olarak bakın bir ilmeğin içinden önce örüyorum, doluyorum, tekrar bir ilmek örüyorum. Ve haroşa olan iki tane ilmeğimi örüp sıramın sonuna çıkıyorum. Şimdi arka yüzeye geldik. Arka yüzeyde, ön yüzeyde haroşa ördüklerim zaten belli olmaya başladı bakın. Şimdi bu bir ilmeğin içinden 3 ilmek çıkarmış olduğum bir ilmeği örmeden alıyorum. İkinci ilmeği örüyorum. Üçüncü ilmeği örmeden alıyorum. Arada 3 tane düzüm var. Arka yüzeyi burası. 3 tane düzü ördüm. Tekrar bakın bir ilmeği önceden örmeden alıyorum. İkinci ilmeği örüyorum. Üçüncü ilmeği örmeden alıyorum. Diğer 3 tane düzümü örerek devam ediyorum. Yine aynı şekilde bir ilmeği örmeden alıyorum. İkinciyi örüyorum. Üçüncüyü örmeden alıyorum. Bir ilmeği örmeden al, ikinciyi ör, üçüncüyü örmeden al. Ve sıramın sonuna geldim. Şimdi ön yüzeydeyim. Başlarken bir tane haroşamı örüyorum bakın. Bir ilmeğin içinden 3 ilmek çıkarmış olduğumun bir ilmeğini önce sağa doğru topluyorum. Sonra aradaki bir ilmeği düz örüyorum. Diğer üçüncü ilmeğimi diğer aradaki haroşayla birini topluyorum. Arada bir tane tersim var, yani haroşa. Şimdi ikinci örneğe geçtim bakın. Yine önce sağa doğru iki ilmeğimi bir alıyorum. Tekrar arada bir düz örüyorum. Üçüncü ilmeğimi aradaki 3 tane haroşanın bir tanesiyle ikisini bir alıyorum.
Tekrar devam ediyorum. Bakın arada bir tane örüyorum. Sonra üçüncü ilmeğimle hemen diğer 3 ilmeğin birincisini, ikisini bir alıyorum. Arada bir tane düz örüyorum. Diğer üçüncü ilmeğimin ikisini bir alıyorum. Arada bir tane ters örüyorum. Bakın. Şimdi daha yavaş yapacağım. Şuradan sağa doğru iki ilmeği önce bir alıyorum. Aradaki ilmeği düz ördüm. Diğer üçüncü ilmeğimi, diğer iki ilmeğimin bir tanesini bir alıyorum. Bir tane ilmeğim kaldı. Onu da ters örüyorum ve sıramın sonuna çıkıyorum. Bakın değerli izleyicilerim. Çok kolay ve zevkli bir örnek. Hemen arka yüzeyi de gösterelim diğer örneğe geçmeden. Arka yüzeye geldiğimiz zaman bakın. Sonra modelimi yine görürsünüz. Bir tane düz örüyorum. Diğer 3 ilmeğimi ters örüyorum arka yüzeyde. Bir tane düz, 3 ilmeğimi ters örüyorum. Bir ilmeği düz, 3 ilmeği ters. Ve böyle devam ederken siz modelimi yakından bir izleyin. İkinci örneğimizin hemen başlama yerini de anlatalım hızlıca. Her yaşa uygun, ister bebek yeleği, ister bayan yeleği, dilediğiniz yerde kullanırsınız değerli izleyicilerim. Hemen şimdi ikinci örneğimize başlayalım. Bakın bir tane yan ilmekten sonra bir, iki tane yanlarda araşa örüyorduk. Sonra bu ortadaki ilmeğimizi düz örüyorum. Diğer ilmeklerimin 3 tanesini ters örüyorum. Yine ortadaki ilmeğimi düz ördüm. Diğer 3 ilmeğimi araşa örüyorum. Aynı başladığım gibi bir düz, 3 tane araşa örüyorum ön yüzeyde. Bir düz, yanlarda sadece ikişer tane araşa yapıyoruz. Şimdi arka yüzeyde de görüldüğü gibi ön yüzeyde araşa ördüklerimi, yani ters ördüklerimi düz örüyorum. Düz ördüklerimi ters örüyorum. Yani 3 tane düz örüyorum, bir tane ters örüyorum. 3 düz, bir tane ters örüyorum.
Hemen hızlıca geçiyorum. Şimdi ön yüzeye geldim. Bakın ön yüzeye geldik. Şimdi örneğimizin yine bir, iki tanesini haroşa örüyorum. Düz olan yerden bir ilmeğin içinden 3 ilmek çıkarıyorum. Haroşaları hızlıca geçiyorum. 3 tane. Tekrar bakın 1 doladım, 2, bir daha ördüm, 3. Yine 3 tane haroşa örüyorum. Tekrar bir ilmeğin içinden 3 ilmek çıkarıyorum. Hızlıca geçiyorum. Bir ilmeğin içinden 3 ilmek çıkarıyorum. Şimdi arka yüzeye geldiğimiz zaman arka yüzeyde hemen önce 2 tane düz örüyorum. Bakın sonra bir ilmeği örmeden alıyorum. İkinci ilmeği örüyorum. Diğer ilmeği örmeden alıyorum. Bu ilmek çıkardığım yerde yapıyorum bu işlemi. Diğer 3 tane tersi düz olarak örüyorum arka yüzeyde. Bakın birini örmeden alıyorum, ikinciyi örüyorum, üçüncüyü örmeden alıyorum. 3 tane düz örüyorum. Tekrar bir ilmeği örmeden alıyorum, ikinci ilmeği örüyorum, üçüncü ilmeği örmeden alıyorum. Tekrar bir ilmeği örmeden aldım, ikinci ilmeği örüyorum, üçüncü ilmeği örmeden alıyorum. Şimdi örneğimin son sırasındayım. Hemen bakın. Şimdi bir tane örüyorum. İki örerken bir tane örüyorum. İkinci ile bu çıkarmış olduğumuz 3 ilmeğin bir tanesini önce topluyorum. Arada düz örüyorum. Tekrar sola doğru 2 ilmeğimi bir alıyorum. Arada bir tane haroşa örüyorum. 2 ilmeği önce sağa doğru bir alıyorum. Ortadaki ilmeğimi örüyorum. Tekrar 3. ilmeğimi sola doğru haroşayla bir alıyorum. Bir tane arada ters örüyorum. İkinci ile üçüncü ilmeğimi bir alıyorum. Tekrar bir düz. Diğer üçüncü ilmeği bir haroşayla bir alıyorum. Tekrar bir tane ters. Bakın sağa doğru önce ikisini bir, aradakini ör. Sonra diğer ilmeği bir alıyorum. Bir tane ilmeğim kalıyor. Onu da ters örüyorum. Bakın değerli izleyicilerim. Harika bir örnek.
Arka yüzeyi de bir düz 3 tane ters olarak devam ediyorum. Umarım anlaşıldı zaten örneğim. Hemen hızlıca burada geçiyorum. Şimdi sizlere veda edeceğim. Kolay ve zevkli bir örnek dedik. Ben şamdanlar diyorum. Sizler dilediğiniz ismi koyarsınız. Bakın bu sizlerle beraber örmüş olduğum harika oldu. Ben 3 numara şiş orta kalınlıkta bebe yünü kullanmıştım. Sizler tabii şişinize, ipinize göre şişi daha kalın da yapabilirsiniz. Daha ince de yapabilirsiniz. Bakın fıstık yeşilinden ayrı güzel, maviden de ayrı güzel oldu. Beni yurt içi, yurt dışı izleyen değerli, sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın, sağlıklı ve mutlu kalın değerli sevgili izleyicilerim diyorum.